Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün rüyaların insanın kalp temizliği ve ruhsal arınma sürecinde nasıl bir rol oynadığı üzerine konuşacağız. Rüyalar, insanın iç dünyasının aynasıdır. Kalbimizde taşıdığımız duygular, bilinçaltımızda biriken düşünceler ve ruhsal durumumuz, rüyalar aracılığıyla bize mesajlar verebilir. Bu yüzden rüyalar, ruhsal bir arınma sürecinde rehberlik eden güçlü işaretler olabilir. İnsan, içsel temizlik ve manevi dönüşüm yolunda ilerlerken, rüyalarında bu değişimi destekleyen veya engelleyen unsurlarla karşılaşabilir. Rüyaların, ruhsal arınma süresindeki rolünü anlamak için, onların nasıl çalıştığını ve iç dünyamızla nasıl bağlantılı olduğunu daha yakından incelemeliyiz. Rüyalar, insanın kalbindeki niyetleri ve ruhsal durumunu yansıtır. Kalbi saf ve temiz olan bir kişi, rüyalarında genellikle huzur verici ve ilham veren sembollerle karşılaşır. Melekler, ışık, berrak su, yeşillik, açık gökyüzü gibi semboller, kalp temizliğinin ve ruhsal aydınlanmanın göstergeleri olabilir. Ancak, insanın içinde bastırılmış öfke, nefret, kıskançlık veya kötülük gibi duygular varsa, rüyaları da buna göre şekillenebilir. Bu tür rüyalarda sık sık karanlık ortamlar, korkutucu semboller veya huzursuz edici sahneler görülebilir. Rüyalar bu noktada, kişinin ruhsal durumunu yansıtan bir ayna gibidir. Eğer bir kişi sık sık kendini karanlıkta kaybolmuş ya da kaçmaya çalışırken görüyorsa, bu onun bilinçaltında çözülememiş duygular ve ruhsal olarak arınması gereken unsurlar olduğunu gösterebilir. İslam'da rüyalar, insanın manevi durumuyla doğrudan bağlantılı olarak ele alınır. Peygamber Efendimiz, Siyav'ı, rüyaların bir kısmının Allah'tan gelen ilahi mesajlar olduğunu belirtmiş ve güzel rüyaların müjde niteliğinde olabileceğini söylemiştir. Aynı zamanda, kötü rüyaların şeytandan gelebileceğini ve insanı korkutma, yanıltma amacı taşıyabileceğini belirtmiştir. Eğer bir insan ruhsal arınma sürecine girerse, rüyaları da değişmeye başlayabilir. Örneğin, düzenli olarak dua eden, tövbe eden ve kalbini kötü duygulardan arındırmaya çalışan bir kişi, zamanla daha net ve anlamlı rüyalar görmeye başlayabilir. Bu rüyalar, bazen bir uyarı, bazen bir müjde, bazen de ruhsal yolculuğunda rehberlik edecek mesajlar içerebilir. Rüyalar, ruhsal arınma sürecinde bilinçaltında biriken olumsuz duyguların temizlenmesine de yardımcı olabilir. Bir kişi, geçmişte yaşadığı bir travmayı ya da derin bir üzüntüyü bilinçli olarak hatırlamasa bile, bilinçaltı bu duyguları rüya yoluyla dışarı çıkarabilir. Bu süreç, ruhsal bir temizlik görevi görerek kişinin içindeki negatif enerjilerden kurtulmasına olanak tanır. Örneğin, bir kişi çocukken yaşadığı bir korkuyu unuttuğunu zannetse de, rüyalarında sürekli benzer bir sahneyi tekrar tekrar görebilir.
Bu tür rüyalar, bilinçaltının o travmayı işlemeye ve serbest bırakmaya çalıştığını gösterir. Rüyalar aracılığıyla kişi, geçmişte yaşadığı duygusal yükleri fark edebilir ve ruhsal olarak bir arınma sürecine girebilir. Ruhsal arınma sürecinde, rüyalarda su sembolü sıkça görülür. Su, hem İslami hem de psikolojik açıdan ruhsal temizlik ve arınmanın en önemli sembollerinden biridir. Rüyasında temiz su içtiğini, denizde yüzdüğünü ya da yağmur altında ıslandığını gören bir kişi, bilinçaltında bir arınma sürecine girmiş olabilir. Özellikle berrak ve temiz su görmek, kalbin ve ruhun arınmaya başladığının bir işareti olarak yorumlanabilir. Öte yandan, çamurlu ya da kirli su görmek, ruhsal arınmanın henüz tamamlanmadığını veya kişinin iç dünyasında hala çözmesi gereken sorunlar olduğunu gösterebilir. Rüyalar, kalp temizliği sürecinde affetme ve geçmişle yüzleşme aşamalarında da büyük bir rol oynar. Bir insan geçmişte kendisini üzen veya haksızlık yapan birini affetmeye başladığında, bu süreç genellikle rüyalarına yansır. Örneğin, bir kişi uzun zamandır kırgın olduğu biriyle rüyasında barıştığını ya da ona sarıldığını görebilir. Bu tür rüyalar, kişinin içsel olarak affetmeye başladığını ve ruhsal olarak yüklerinden kurtulduğunu gösterir. Aynı şekilde, eğer bir kişi sürekli aynı kişiyle tartıştığını ya da kavga ettiğini görüyorsa, bu o kişiyle ilgili içinde hala çözülmemiş duygular taşıdığını gösterir. Bu durumda, kişi bu rüyaları bir işaret olarak alarak içsel bir muhasebe yapmalı ve kalbini temizlemeye yönelik adımlar atmalıdır. Rüyaların ruhsal arınma süresindeki rolü sadece duygusal ve bilinçaltı temizlikle sınırlı değildir. Aynı zamanda manevi rehberlik de sağlar. İnsan bazen rüyalarında, hayatına yön vermesi gereken konular hakkında ilham alabilir. Örneğin, önemli bir karar verme aşamasında olan bir kişi, rüyasında bir yol ayrımında olduğunu görebilir. Ya da bir kişi rüyasında beyaz elbiseler giymiş birini görüp, ruhsal olarak daha saf ve temiz bir yaşama yönelmesi gerektiği mesajını alabilir. Bu tür rüyalar, ruhsal yolculukta kişiye rehberlik eder ve doğru yolda olup olmadığını anlamasına yardımcı olabilir. Rüyalar aynı zamanda tevbe ve ruhsal yenilenme süreçlerinde önemli bir rol oynar. Bir insan tövbe ettiğinde, geçmiş hatalarından arınmak istediğinde veya daha temiz bir kalbe sahip olma yoluna girdiğinde, bu süreç rüyalarında yansıyabilir. Bazı insanlar, tövbe ettikleri dönemlerde rüyalarında eski hatalarını, geçmişte yaşadıkları kötü anıları veya simgesel olarak çamurdan arındıklarını görebilirler. Bu, ruhun temizlenmeye başladığının bir göstergesidir ve rüyalar, bu sürecin tamamlanmasına yardımcı olabilir. Sonuç olarak, rüyalar insanın kalp temizliği ve ruhsal arınma sürecinde güçlü bir rehber olarak işlev görebilir.
Rüyalar, insanın iç dünyasını yansıtarak, hangi duygularla yüzleşmesi gerektiğini ve hangi konularda ilerleme kaydetmesi gerektiğini gösterebilir. Özellikle temiz su, ışık, doğa gibi pozitif semboller ruhsal arınmanın işaretleri olabilirken, korku, sıkışmışlık, kırlı ortamlar gibi semboller ise kişinin hala üzerinde çalışması gereken içsel meseleleri gösterebilir. Rüya yorumları, bu sürecin farkına varmamızı sağlar ve ruhsal gelişimimizi destekler. Manevi olarak kendini geliştirmek isteyen herkes, rüyalarına dikkat ederek iç dünyasında hangi noktalarda arınmaya ihtiyacı olduğunu anlayabilir ve bu süreci bilinçli bir şekilde yönetebilir.